Evet, günaydın, hayırlı cumalar diliyorum. Ben Hakan Alpay, yüz üçüncü program. Bugün sizlere nefes ve karate ilişkisinden söz etmeye gayret edeceğim. Biliyorsunuz nefes bedava ve çok kıymetli bir malzememiz. Nefes vasıtasıyla her şeyin sahibi oluyoruz. Sayılı olmadığı için de istediğimiz gibi rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Özen göstermeksizin. Tabii maalesef e, insan e, nefes almayı bilmiyor. Buna ben de dahilim tabii. Çünkü biz normal olarak yolda yürürken nefes için bir aktivite yapmıyoruz. Bir şey yapalım, işte şunu alalım diye bir şey mücadele vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Normal gidiyoruz. Şimdi yaratan öyle bir beden yaratmış ki lenf sistemi vasıtasıyla otomatikman bizim nefes almamız sağlanıyor. Şimdi bugün herkesin akciğer kapasitesine göre biz vital kapasite diyoruz, biliyorsunuz onu sporda. Oraya göre ne oluyor? Belli bir e, hacmi var. Nefes tutma olayımız var. Değil mi? Küçükken oynardık, suyun dibine girerdik, ne kadar kalacağız? Burnumuzu kapatırdık, ağzımızı kapatırdık, değil mi? İşte bir dakika sayardık, on beş saniye, iki dakika, üç dakika duranlar oluyor. Buradaki en önemli olaylardan bir tanesi o vital kapasiteyi çok iyi kullanabilmek. Bunu arttırabilmek, hacmini arttırabilmek. Tabii <clears throat> nefes ve akciğerle ilgili bir e, faaliyet. Nefes aldığımız zaman akciğerlerdeki alveoller dediğimiz ampuller ne yapıyor? Oralara gidiyor oksijen. Oradaki temiz hava pis hava ilişkisi var. Ona biyolojide anlatıyorlar. Ondan sonra oradan dışarı atıyoruz. Akciğerler bizim hava filtremiz. Arabalardaki hava filtresiyle eşdeğerde. Şimdi karate'de nefes olayı da çok önemli. Bunu tabii genelde hemen hemen tüm antrenörlerin sporculara ilk başladığı dönemlerde bunu anlatması lazım. Biz ilk başta bu nefes olayını böyle bir kısa ve kesik nefes olarak insanlar veriyor. Şimdi kısa ve kesik nefeslerin şöyle bir zararı var. Kalbi yoruyor. Kalbi yoruyor. Oraya istikrarlı bir basınç gönderemiyor. Çünkü akciğerle kalp arasında büyük bir iletişim var biliyorsunuz. O çok önemli. Şimdi nefesleri verirken teknik uygulamalarda uzun nefesler vermek lazım. Böyle uzatmak lazım. Ve ağzı <laughs> şeklinde değil de uzun. Ağız dudak arası çok azıcık açık olacak. Five point dediğimiz yani e, dil üst damağın dişin arkasında duracak. Buradan vermek lazım nefesleri. Ha diyeceksin ki ben bunu antrenman yaparken maçta bunu nasıl vereceğim? Bu zamanla bir pratikle artık düşünmeden yapılabilecek bir e, çalışma misyonu haline geliyor. O yüzden e, nefes ve teknik arasındaki iletişimi çok iyi ayarlamak lazım. Uzun nefes vermek lazım. Uzun nefesler vücudu rahat bırakmak lazım. Çok <laughs> böyle omuzları sıkarak, koltuk altlarını sıkarak, boynu sıkarak nefes verilmez. Nefes vücudu rahat bırakacaksınız. Aynı tekniklerde olduğu gibi. Bir tekniği mesela şimdi ben bunu biraz da katalarda görüyorum. Şimdi mesela bir yoydu duruyor böyle. Robot gibi. Yani bu böyle olmayacak. Sakinlik olacak. İçte gücü gör, hissettireceksin içteki gücü. Bu dıştaki o kaba saba bir görüntü meydana gelmeyecek. Şimdi çok sıktığınız zaman vücudu yapacağınız teknikler daima kısıtlıdır ve e, kontrollüdür. Kontrollü teknik olduğu zaman kontrolü bir darbe olarak değerlendirmeyin. Tekniğin gidişatı olarak değerlendirin. Kontrollü teknikler vücudu çok yorar. Bakın vücudu çok yorar. Laktik asitin çabuk e, ortaya çıkmasını sağlar. Yani yorgunluk meydana getirir. Hareket kabiliyetimizi azal, azaltır. Akıcılığı kaybettirir. Bunlar çok önemli. Bu teknikleri yaparken vücudun çok sakin olması lazım. Yani rakibe nasıl diyeyim böyle boş, kendinizi çok boş bir şekilde hissettirmek lazım. Vücudun diri olması lazım, uyanık olması lazım ama bununla beraber de ne yapması lazım? İçteki enerjinin kalması lazım. Yani vücudu böyle çok hafifçe bırak bir de böyle de durulmaz. Yani normal, natürel bir duruş olacak. Bu natürel duruşun içindeki olayları e, ortaya koyacağız. Böyle sıkıldığı zaman ne oluyor? Teknikler yavaşlıyor. Siz güçlü yaptığınızı zannediyorsunuz ama kof bir teknik çıkıyor. Vücudu rahat bırakmak lazım. Enerjiyi boşa harcamamak lazım.
Bu kumite için de geçerli, kata için de geçerli. Kumitede de rakibin karşısında böyle yapmanın bir manası yok. Burada çok sakin olacaksınız. Çok sakin olunacak ve buradan nefesle beraber, bu nefes yaparken hı diye yapmaz mı? Fire point çok önemli arkadaşlar. Bu fire point'u deneyin. Dili işte dişlerin arkasında duracak. Dediğiniz zaman burada hem kalbi yormazsınız hem vital kapasite, akciğerdeki nefes kapasitenizi dışarıya rahatlıkla gönderebilirsiniz. Bunu gönderdiğiniz zaman kaslara istikrarlı bir kan akışı sağlanır. Yorgunluk azalır. Bunu mesela kata çizimlerinde çok iyi e, öğrencilerin arasında deneyebilirsiniz. Aşırı sıkışım yapan bir öğrenciyle normal sıkışım yapan bir öğrenci arasında farkı koyduğunuz zaman bir tarafın çok çabuk yorulduğunu, kan basıncının işte yaşına, yaş gruplarına göre neredeyse yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksenlere çıktığını görebilirsiniz. Ama bu tarafta istikrarlı nefes kullanan, uzun nefes veren, kendisini çok fazla sıkmayan, daha doğrusu doğal hale bırakan insanlardaki nefes oranları normal günlük anlık o yüz yirmi yüz otuzlarda olduğunu göreceksiniz. Bunlar çok önemli detaylar. Tabii şimdi bu eğer istikrarlı nefes meydana gelmezse insan vücudu ne oluyor? Stres meydana geliyor. Anksiyete dediğimiz kaygılar meydana geliyor. Kalp damar sağlıkları bozuluyor. E, vital kapasitenin azalıyor. E, solunum yolu aktivitelerinde bir takım sıkıntılarla karşı karşıya oluyorsunuz ve iletişim kayboluyor. Organlar arasındaki e, enerji iletişimi ne oluyor? Kayboluyor. O yüzden nefesi bilmek ve çok iyi uygulamak lazım. Tabii bunun için de akciğerle vital kapasite dediğimiz sporcuların kullandığı bir terim var. Yani hacmin büyümesi, aldığı bu şey benzin deposunun şeyi gibi düşünün bunu. Kapasitesi ne diyor? İşte benim araba elli litre alır diyor. altmış litre alır diyor. İşte kırk litre alır diyor. Neyse. Aynı vital kapasite ne yapıyor? Arabanın nasıl modellerine göre değişiyorsa bizde de değişiyor. İnsanların da. Bunun için vital kapasiteyi çok iyi uygulamak lazım. Bunun için ne yapmak lazım? Burun akciğer arasındaki iletişimi çok iyi kullanmak lazım. Bir kere nefes burundan alınır arkadaşlar. Yani bazı öğretilerde var bu bilhassa e, Sufizm'de de var. E, diğer bazı yoga şekillerinde ağız var ama ağız nefesi kesinlikle e, tavsiye edilen bir nefes değil, sağlık açısından tavsiye edilen bir nefes değil. Çünkü burundan aldığınız zaman öncelikle kuru havanın nemlendirilip öyle gitmesi lazım. Kuru hava akciğerlere gitmeyecek. Nemlendirilecek. Ne olacak? Burun kılları vasıtasıyla olacak. Aynı zamanda burun kılları gelen havanın içindeki ne yapacak? Bir takım küçük mikrop, mikropları, zararlı maddeleri ne yapacak? Orada tutacak.
Değil mi? Orada tutacak. Onların içeri gitmesini bir nebze önleyecek. İlk filtre görevini görecek. Burundan aldığınız zaman bunun <clears throat> burun nefeslerini aldığınız zaman otomatikman beyinle olan ilişkileri çok önemli. Mesela sol taraftan nefes aldığınız zaman sağ loba gider. Sağ taraftan aldığınız zaman sol lobla ilgilidir. Bu olayları çok iyi kavramak lazım. Nefes egzersizlerinin en önemlilerinden bir tanesi burundan alıp ağızdan verilmesi. Yine burundan alıp burundan verebilirsiniz. Burundan alıp ağızdan verebilirsiniz. Fakat içeride nefesin tutulması lazım. Mesela şöyle anlatayım. Mesela nefes, nefes aldım ve bu bir formüller vardı. Buna sayıları koyarlar. İşte dört, yedi, sekiz derler. dört, sekiz, on iki derler. sekiz, dört bilmem ne derler. Ama buradaki espri şu. Diyelim ki dört nefes aldın. bir, iki, üç, dört böyle sayalım. Tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi. Yani içeride akciğerlerdeki kalan hava miktarının ne kadar uzun kalırsa o kadar faydası olacağı fikri ve bilgisi var. Örneğin basit bir şey yapayım mesela. Nefes alıyorum. Bunu e, çift delik olarak kullanacağım. bir, iki, üç, dört aldım. Şimdi bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi veriyorum. sekiz. Mesela dört aldım, sekiz tuttum, sekiz veriyorum. dört aldım, sekiz tuttum, altı veriyorum. Yani içeride ne kadar çok kapasite tutarsanız o kadar önemli. Ve mümkün olduğu kadar ne yapmak lazım? Geç vermek lazım. Buna bazı sayılar koyuyor. dört, yedi, dokuz diyorlar. Yani bunlarla oynanmaya gerek yok. Espri bu. Bunun sayısını sen kendin koyarsın. Mesela çok iyi bir vital kapasiten vardır. Çekersin, çekersin, nefesi mesela çektim. Mesela sekize kadar çektim. Şimdi tutuyorum. on tuttum. Kaçta verdim? onda verdim. Ama bunu çok fazla yormamak için, burada çok fazla yormamak için dört, sekiz, altı, dört, altı, sekiz gibi sayılarla bu vital kapasiteyi ne yapabiliriz? Oynayabiliriz. Yani akciğerlerin açılmasını, kapanmasını sağlayacağız. Burada diyafram nefesi de çok önemli. Diyafram nefesi biliyorsunuz bu şeyden, e, beyincikten, omurilik soğandan gelen, omuriliğimizin etrafı, şeyden, e, omuriliğin etrafından geçen böyle aşağı doğru giden bir e, vaskus siniri var. Biliyorsun aşağı doğru geliyor. Vaskus siniri Oraya kadar gelir. Akciğerin altında bir e, diyafram dediğimiz bir kısım oluşturur. Bu kısma biz enterik sinir sistemi diyoruz. Enterik sinir sistemi nedir? Bu bir ağ gibidir. Bir şemsiye gibidir daha doğrusu. Diyafram. E, nefes alıp vermeler yukarı aşağı bir körük gibi çalışır. Yukarı alır nefesi, iner aşağı. Yani organları hareket ettirir. Aynı zamanda mesela yemek yediniz. Eğer bu yemeğinizi siz yirmi yirmi beş dakikada yerseniz o sinir ağı, şey vagus sinirinden gelen e, enterik sinir sistemi dediğimiz bağırsaklarla iletişimi, beyin iletişimi sağlayan sinir sisteminin mide yukarı doğru gelir, buraya basar, der ki ben doydum der, o da vagus siniri vasıtasıyla beyne der ki doymuş der, yemeği kesti, ben doydum, of, elhamdülillah doydum dersin. Bakın burada bir mekanizma var. Omurilikten geliyor, daha doğrusu beyincikten geliyor, aşağı doğru gelen vagus siniri, ben bazen vaskus diyorum, bazı şeylerde vagus olarak da kullanılıyor. Aşağı doğru geliyor omurilikten, akciğerler üstünde böyle bir şemsiye gibi açık bir perde var. Buna biz diyafram diyoruz. Bu perde aynı zamanda bağırsaklarla ikinci beyin olarak değerlendirilen bağırsaklarla da ilgili. Orada eğer doyduğunuz zaman ona baskı yaptığında diyor ki tamam ben doydum arkadaş diyor. O da elhamdülillah kalkıyorsun. Şimdi buradaki akciğer kapasitesinin artırılmasında bunların da rolleri var. Onun için nefesi mümkün olduğu kadar e, sistemli olarak bu egzersizleri yapmak lazım. Mesela bu burnu kapatabilirsiniz. Aldınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada on kere, on iki kere. Buradan aldık dört. Biraz fazla aldım, altı yaptım. Tuttum buradan. Bunun tabi modeller böyle böyle yapıyorlar. Bunu buraya koyuyorlar. Bunun bir esprisi yok yani. O sadece şey, ben bu işi biliyorum diye bir işin havasına giriyor ama neticede elini oraya koymanın bir manası yok. Şöyle şöyle yapabilirsiniz. Böyle böyle yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsan yap. Yani bir deliği kapatacaksın. İşin esprisi o. Bu egzersizler hem vital kapasitemizi arttırır hem de e, kaslara istikrarlı oksijen gitmesini sağlar. Kasları biz arkadaşlar ne kadar çok oksijenlersek, ne kadar çok oksijen oraya gönderirsek orada kaslardaki kanlanmalar artar. Oksijen gittikçe kan götürüyor değil mi? Kanla beraber gidiyor oksijen. Başka tek başına oksijen gidecek hali yok. Tüp takmıyorsunuz ki.
Oksijen gelip beraber ne yapıyor? Beraber gidiyor. Oranın kanlanması demek, oranın beslenmesi demek, oranın canlanması demek. O yüzden karate teknikleri yaparken, bloklarda, ataklarda bunları yaparken hareketleri çok sıkmayın kendinizi. Serbest bırakın. O gideceği yeri bilir. Çok güzel bir cümle vardır. Ben hep kullanırım. İyi bir karate kanın uygulayacağı tekniği düşünmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü o teknik kalacağı yeri bilir derim. Niye? O egzersizler artık beyin onu öğrenmiştir. Otomatik, otomatiğe almıştır. Değil mi? Bunun da merkezi neresiydi? Yine burası beyincikti. Teknikleri alıyor, kavruyor, hızlı, düzenli, koordine bir şekilde olmasını sağlıyor. Ve ne yapıyor bizim? Düşünmeden bir tekniği yapmamızı sağlayan en büyük mekanizma beyincikti. Bunu unutmayın. Beyincik çok önemli. Tekniklerin uygulanmasında çok önemli. Demek ki buradaki nefes egzersizlerinde muhakkak yapmak lazım. Karate'de bu işin olmazsa olması nefes egzersizi. Kalbi çok fazla yormamak lazım. Hele belli yaşlarda e, spor, aktif sporculuktan sonra veya geç karateye başlamış kişilerde veyahut da işte hakem antrenörlerde çalışmalarında belli yaş gruplarından sonra nefesi çok iyi ayarlamalı. Çünkü nefes aynı zamanda ne yapıyor? Kalp atımını sistemimize, e, sistematik hale getiriyor. Düzgün nefes aldığımız zaman ne yapıyor kalp? Ritim yapıyor. İnsan değil mi? Heyecanlı derler, ne derler? Nefes al derler. Nefes almanın tabii değişik şekilleri var. Dediğim gibi temel prensip burun ee, ve e, teknikleri uygularken, kataları yaparken çok fazla biz bunları yapmadık mı? Yaptık. Zamanında yaptık çünkü öyle öğrenmiştik ama zamanla bilgilerimiz geliştiği zaman otomatikman ne yapıyor insan? Bu bilgileri vücuduna uymaya başlıyor. Şimdi nefesi sessiz olarak alıyoruz. Fakat uzun nefesler vererek ne yapıyoruz? Kalbimizin ne yap düşürüyoruz. Bakın nabzı düşürürseniz heyecan seviyesi düşer. Terlemeler, böbrek üstü bezleri, adrenalin falan devreye girmez. Tükürük bezleri devreye girmez. Yani girmez derken eski böyle bir aşırı bir salgı ortaya koymazlar. Niye? Nefesten dolayı. Ha bir şey oluyor, ne diyorlar? Derin nefes al diyorlar, değil mi? Niye derin nefes al diyorlar? O değil, ilaç mı? İşte ilaç. Bak vücudun sakinleşiyor, temiz hava geliyor, o, hem oradan sisteme gidiyor. Bir yerler sen dur diyor, sakinleşin diyor. Tamam ben geldim diyor. Bir yangın söndürme aleti gibi düşün nefesi. Onun için teknik uygulamalarda, teknik uygulamalarda tabii pratikte bunları yapmak lazım. Ee, nefesi ne kadar e, sistemli, ne kadar düzgün, ne kadar koordineli yaparsak, bakın nefes ve kaslar arasındaki iletişim de çok önemli. Birlik ve beraberlik önemli. Koordinasyon çok önemli. Nerede nefes vereceğini çok önemli. Mesela uygulamalarda, mesela arabayı itiyorsun. Bir şey çekiyorsun. Yani güç harcamasında bunu yaptın. Mesela burada ne yapacaksın? Nefesi uygulamayacaksın. Burada uygulayacaksın nefesi. Bir işlem gedanbarayı alıp nefes. Gyakuzuki nefes ama gedanbara gyakuzuki arasında ne yapacağız? O bekleme süresini bek- bekleyeceğiz. Orada ne olacak? Otomatik diyeceksiniz ki bu bir işte orkestranın işleyişi gibi. Evet ama bunu tabii otomatik hale getirmek de bizim elimizde. Bu şimdi hadi ben yarın antrenman yapacağım, şunu yapayım olmaz. Nasıl bir tekniği uygulamasında çok tekrar söz konusuysa, çünkü çok tekrar düşünmeden bir tekniği yapmamızı sağlıyor. Nefesteki çok tekrar da böyle. Öğrenecek beyin. Yaptım mesela arada bak bir nefes aldım mesela. Şimdi ikisinde de nefes verdim zannediyorsun. Gedanbara gyakuzu gider. Nefes ver. Hayır. Orada nefes verdim, aldım, verdim olacak. Buradaki espriyi çok iyi kavramak lazım. Ama bunun beynin öğrenmesi lazım. Beynin öğrenmesinin için de sen bunu pratik yapman lazım. Pratik yapmasak nasıl öğreneceğiz bunu? Olmaz. Nefesin bile bakın pratiği önemli. Çünkü insanoğlu nefes almayı maalesef bilmiyor değil, ihtiyaç hissettiği anda alıyor. Ama yolda yürürken siz böyle böyle mi yürüyor musunuz? Ben yürümüyorum. sekiz milyarda böyle yürüyen de yoktur galiba. O yüzden nefes egzersizlerini gün içine dağıtmak lazım. Fırsatımız olduğu anda çok kısa bir dakika, bir buçuk dakika çok kısa nefes egzersizi yapmak lazım. Dediğim gibi burun burun, tek burun tek burun yapılabilir. Ee, mesela şu bölgeler var. Bu bölgeleri aktif hale getirmek lazım. Ve yaparken biraz evvel dedim şeyin başında, konuşmanın başında dili öndeki dişinizin arkasında tutmanız lazım. Fire point, ateş bölgesi dedikleri yer orası. Bu şekilde bu şekilde uygulamalar yapmak lazım. Bunlar bize faydaları dediğim gibi kalbimizi rahatlatır, akciğer kapasitemizi artırır, yorgunluğumuzu öler, laktik asitin geç sisteme girmesini sağlar. Laktik asit biliyorsunuz süt asidi olarak geçer ve yorgunluk yapar.
E, bu yorgunluğun sebebi ne? İşte oksijensizlik, işte beslenmedeki eksiklikler, işte kar, şeyler, e, karbonhidrat almamak, değil mi? Enerji veren şeylerin az olması bizde otomatikman e, yorgunluklara ve kramplara sebebiyet verir. Potasyum, magnezyum, çinko eksiklikleri kramplara sebebiyet verir. En önemli sebeplerden bir tanesi su. Su içmemiz lazım. Onun için gıdalardan işte buna domatestir, işte patates, toprak altındaki gıdalar hepsi, kuru baklagiller, bütün bunlarda bu dediğimiz malzemeler var. Yani konu konuyu açıyor. Ee, nefes ve karate arasındaki iletişimi çok, ilişkiyi çok iyi bilmek lazım, uygulamak lazım, uygulatmak lazım. Çünkü e, insan bedenini spor yaparken yormadan yapmak lazım. Çünkü bizim gibi performans sporlarında biraz bu müsabıklık dönemlerinde kalp büyümeleri olabiliyor. Daha doğrusu kalp kası kalınlaşıyor. O zaman da e, ileride bir takım e, rahatsızlıklar insanları bekliyor, sporcularımızı bekliyor. Onun için bu sistemi çözebilmek amacıyla bu şekilde nefeslerle işi kotarmaya çalışmalıyız. Evet, bugün günlerden Cuma'nın yüz üçüncüsünü yapıyor, yaptık. Nefes ve karate arasındaki ilişkiler. Dediğim gibi bedava, çok iyi bir tedavi ama hem ilaç olarak hem gıda olarak biliyorsun nefesle insanlar aynı zamanda doyabiliyorlar. Yani beyni nefes egzersizleri vasıtasıyla buna biz <laughs> kandırmak diyeceğiz ama ne yapıyor? Doyabiliyor. Nefes vasıtasıyla. Yani nefesi çok iyi uygulamak lazım. Diyafram nefesleri e, akciğerin alt bölgelerin çalışmasında çok önemli. Göğüs nefesi normal nefestir. Diyafram nefesi karnınızın şişmesi lazım. İleri doğru bir çıkıntı meydana getirmesi lazım. Bu nefesi uygu, aşırı uygularsanız bu sefer böbreklerde falan sıkıntı yapıyor aşırı diyafram nefesi ama normal olarak tüm karate, karatecilerin ya daha sporcuların diyelim diyafram nefesini bilmesi ve uygulaması lazım. Kısa süre uygulamada bir zarar vermiyor. Zaten hepimiz bebekken diyafram nefesi yapıyorduk. Yeni doğan bebeklere bakın. Uyurken karnı şişer böyle değil mi? Sanki böyle hortumla hava basıyormuşsun gibi karnı şişer.
O çocuklar da öyledir. Onlar diyafram ve biz de küçükken hepimiz öyleydik. Diyafram nefesini alıyorduk, veriyorduk. Ama ne oldu? Zamanla bu büyüdükçe belli bir yaşlardan sonra artık akciğer nefesine dönmeye başlıyor. Çünkü insan da artık onu kullanmak ihtiyacı istemiyor. Ama doğasında, doğamızda diyafram nefesi var. O diyafram nefesi de ne yapıyor? O organların e, şey yerlerine oturmasını küçük olduğu için daha çok nefesin gitmesini, organlar daha fazla oksijen gitmesini sağlıyor. Diyafram nefesinin en önemli özellikleri o. O bölgelere daha fazla oksijen gitmesi için o diyafram nefesi kullanmak lazım. Ama dediğim gibi e, devamlılık da orada bir takım e, biraz da böbreklerde e, protein birikmesi gibi bir takım, e, o da çok detaylı bir konu. Onu bir ara anlatırım. Onlara sebebiyet veriyor. Evet. Bugün de yüz üçüncü programımızı yaptık. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu diyorum. Oruç tutan kardeşlerimizin Allah kabul etsin diyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.